Tarihi kongre uluslararası kamuoyunda efendim. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı biliyorsunuz Tunç Soyer 15-21 Şubat 2023 tarihleri arasında düzenlenecek İkinci. Yüzyılın İktisat Kongresi ve 6 aydır süren ön hazırlıklar konusunda uluslararası basın kuruluşlarına bilgi verdi. İstanbul'da düzenlendi. Yaklaşık 20 yabancı basın kuruluşunun temsilcisi katıldı. Toplantıda İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer gazetecilerin kongre ile ilgili sorularını da yanıtladı efendim. Biliyorsunuz kongre öncesi 10 Ağustos'ta başlayan ve Aralık ayında biten efendim, Aralık ayının başında biten paydaş buluşmaları tamamlanmıştı. Paydaş buluşmalarında çiftçi, işçi, sanayici, tüccar ve esnaf örgütlerinin temsilcilerinin katıldığı birçok oturum yapılmıştı. Her paydaş grubu kendi sektöründeki sorun ve çözüm önerilerini konuşmuştu efendim. Şimdi uzman toplantıları başladı efendim paydaş buluşmalarının ardından ve 15-21 Şubat tarihleri arasında kongre, İktisat Kongresi toplanacak. Şimdi şurada kısa bir de bilgi notu aktarayım sizlere. Daha doğrusu bilgi notu değil ama Sayın Başkan'a gider anladığım kadarıyla bu. Ümit ediyorum gider. Çünkü seyretmiyorsa bile vakti yok. Seyretmiyorsa bile daha sonra mutlaka seyrediyor bizim yayınlarımızı. Sayın Başkanım, 15-21 Şubat tarihleri arasında düzenlenecek İktisat Kongresi'nin sizin için ne kadar önem arz ettiğinin farkındayız. İzmir için ne kadar önem arz ettiğinin farkındayız. Türkiye için ne kadar önem arz ettiğinin farkındayız. Çalışmalar yapıyorsunuz. Biz de bunları haberleştiriyoruz İzmir medyası olarak. Uluslararası basın kuruluşları, ana akım medya tabii ki en çok izlenen televizyon kanalları olarak düşünülebilir. Fakat bir konuda mütevazi değiliz. İzmir basını da geri kalmıyor efendim. Siz İzmirlilere ilk önce anlatmanız gerekmez mi? Sizin haberlerinizi biz yapıyoruz. İzmirlilere biz duyuruyoruz sizin haberlerinizi. Siz İstanbul'da tabiri caizse rica ediyorsunuz. Ama biz sizin haberlerinizi duyuruyoruz. 15 Şubat öncesi biz de sizi canlı yayına bekliyoruz Sayın Başkan. Buradan da canlı yayın aracılığıyla sizlere bir defa daha şahsen yüz yüze de belirtmiştim. Bir kere de canlı yayından belirtelim. Bizle, sadece bizle değil, İzmir basınıyla alakalı bir durum bu. Bizle de İktisat Kongresi'nin ayrıntılarını paylaşırsanız canlı yayında seviniriz Sayın Başkan.